Bahçeye.
Deniz Ticaret Odası İskenderun Şubesi'nden öğrencilere balık ekmek eğitimi.
Sümeyye teşekkür ederim Sümeyye.
Deniz Ticaret Odası İskenderun Şubesi ve İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ile ortaklaşa Akçay İlkokulu'nda öğrencilere bilgilendirme eğitimi verildi.
Ben İlçe Tarım Müdürlüğü'nde su ürünleri mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün size balık sağlıktır konulu semineri sunacağım. Balık hakkında bilgi vereceğim.
Etkinliğe İskenderun Koordinatör Kaymakamı Miyase Demirkoparan, Tarım İl Müdürü Abdurrahman Türkmen, Deniz Ticaret Odası İskenderun Şube Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Kutlu, Şube Müdürü Ahmet Taştekin, İlçe Tarım ve Orman Müdürü Sinan Uğurlu, İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne bağlı görevliler katıldı.
Hepiniz balık yiyorsunuz. Balık yemeyen yok sanırım. Var mı?
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden Su Ürünleri Yüksek Mühendisi Aliye Yeter Serçelik, Balık Sağlıktır adlı öğrencilere eğitim semineri verdi.
Balık sağlıktır seminerimize geliyor. Balık eti protein ve mineral bakımından zengin bir besin maddesidir. Özellikle zihin gelişiminizde zeki çocuklar olmak istiyorsak bol bol balık tüketmemiz gerekiyor. En az haftada iki gün. Babası balığa giden var mı ya da annesi balığa giden, balık tutan var mı? Sizler çok şanslısınız.
İkisi de gidiyor.
Taze balık yiyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel.
İkisi de gidiyor.
İkisi de gidiyor. Sen daha da şanslısın o zaman. Aferin.
Büyük hamsiler yakalıyor, bir de şey yakalıyor. Ne şu büyük.
İstavrit mi, çupra mı?
Ben büyük şu balıktan seviyorum. En, en büyük balık.
Levrek mi? Afiyet olsun. Balık yiyen her zaman çok zeki olur. Bunu unutmayın. Vitamini bakımından da zengin bir besin maddesi. A vitamini, vitaminleri görmemişsiniz, öğretmeniniz söyledi. A vitamini göz sağlığı için çok önemli bir besin maddesi. Bir mineral.
Gerçekleştirilen eğitim sonrasında ise İskenderun Koordinatör Kaymakamı Miyase Demirkoparan, Tarım İl ve İlçe Müdürleri, Deniz Ticaret Odası İskenderun Şube Başkanı Kemal Kutlu, öğrencilere ekmek arası balık ikramında bulundu.
Su alır mısın su? Su alır mısın?
Gel, gel hemen geç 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 geç.
Ondan sonra geç. Seviyor oğlum. Hadi bakalım. Al bakalım, yiyecekler, yiyecekler.